Merhaba, ben Ayşegül Yıldırım. Ayşegül Yıldırım'dan diye tanırsınız. Ben pazarları gezip nerede ne ucuza varsa onları alıyorum. Sonra aslında bunları sadece pazarları tanıtıyordum. Şimdi pazarları tanıtıyorum ama aynı zamanda uygunu alıyorum ve bunları aldığım fiyata dolaba yüklüyorum. Sadece dolabın komisyon ücretini üstüne ekliyorum. Onun dışında bir kar elde etmiyorum bundan. yirmi altı yaşındayım. Yeni evlendim. üç Eylül'de düğünüm vardı. Kedileri çok severim, köpekleri de, hatta bütün hayvanları. Elimden geldiğince hiçbir hayvanı, geldiğince değil hiçbir hayvanı öldürmem. Hamam böceği bile olsa peçeteyle alır atarım. En sevdiğim renk yeşil. Evimin her yerini yeşil yaptım. Çiçeğe, böceğe, bitkiye bayılırım. Dalında da severim, evimde de severim. <laughs> Hep uzun saçlarım olsun istedim ama hiçbir zaman uzamadı. Çünkü sürekli sarı, kızıl, bakır, her rengi yaptığım için saçlarım hep koptu. Şu anda böyle. En son nişanımdan önce beni bayılttılar. Çünkü saçıma çok yüksek tonla açıcı girmiş. Ambulans falan geldi kuaföre. Hayatım çok atraksiyonlu bir hayat değil ama e, düz ayak giden bir hayat da değil. Ya tırmanıştayım ya düşüşte. <laughs> Bebekleri severim. beş yaşından üstü çok bağıran çocuklar birazcık beni rahatsız eder. <laughs> Çünkü çok bağırıyorlar. <laughs> Elbiseleri, kıyafetleri çok severim. Tatile gitmeyi severim, gezmeyi severim, görmeyi severim, incelemeyi severim, boya yapmayı severim, örgü örmeyi severim, dikiş dikmeyi severim ama hiçbir işe karşı şeyim yok böyle. Sorumluluğum hep bir şey, hemen sıkılırım. Hani örgüyü örüp yarısında bırakırım, boyayı yapıp yarısında bırakırım. Hep böyle her şeyi yarısında bıraktığım için hayatın yarısına kadar <laughs> yaşayabiliyorum. Aslında inanılmaz tembel bir kişiliğim vardır ama bu işte çok fazla hareket, enerjim hep fulldür ama çok tembelimdir. Diyorum ya böyle mesela hani her şeyi yapayım ama yürüyerek gitmeyeyim. İşte böyle dümdüz yürürsem sevmem, pazarda sekiz saat yürüyebilirim. Ama etrafımda bir şeyler kurcalayacağım, edeceğim. Dışında öyle bir yürüyüşe çıkayım da elit elit böyle bir şeyim yoktur, hiç yapamam. Kitap okumayı severim, resim çizmeyi severim, şarkı söylemeye bayılırım. Bu arada kitap yazmaya da çok, yazmayı da çok <laughs> severim. Konuşmam gibi yazmıyorum, güzel yazıyorum ama <laughs> konuşamıyorum. Size kendimden bahsetmek istiyorum her bakımdan, her şeyimle böyle anlatayım istiyorum. Manzara severim, izlemeye üşenirim. Hobilerim arasında yemek yemek var. En büyük hobilerim arasında daha çok yemek yemek var. Kedilerin karnına elimi sokup böyle tüylerinde kolumu kurcalamayı çok severim.
Saçlarım hep düz olsun isterim ama düzleştirmeye üşendiğim için hep dalgalı olur. Kayak yapmayı çok severim ama kaymayı beceremem. Yani kayarım, kaydım. Aslında paten yaparım mesela, buz pateni de yaparım. Tırmanışta kocam izin vermedi, düşer bir yerini kırarsın, düğün öncesi bizi mağrur etmedi dedi. Ben de yapamadım, kayamadım mesela. Boğa burcuyum. beş Mayıs'ta doğdum. Boyum bir elli. <laughs> Yok yok. <laughs> Vardı ya bir tane çocuk. Boyum bir elli, adım <laughs> Cafer. <laughs> Ee, boyum bir altmış sekiz, bedenim S beden. Bazen göbeğim M de yapabiliyor. <laughs> Ama genelde S bedenim. Yani ama göbeğim çıkarsa bol giyiniyorum, göbeğim çıkmazsa dar giyiniyorum. Çizmelere, botlara bayılırım. Sandaletleri çok severim ama hep ojelerim çıkar. O yüzden giyemem. <laughs> Oje sürmeyi çok severim ama ojeli olmaktan nefret ederim. Çünkü ne zaman elimi oje sürsem üç saniye sonra bir yerlere bulaştırırım ve ojelerim sanki sekiz gündür elimdeymiş gibi kalır. Makyaj yapmayı çok severim ama detaylı yaptığım zaman çok fazla uğraştığım için Gökhan hep bekliyor olur. Gökhan hep beklediği zaman da Ayşegül hadi cümlesini duyduğum anda tık tık yaparım. Hiçbir zaman makyajım tamamlanmaz. Çünkü ben her şeyi son dakikaya bırakırım. Son dakikaya kadar hiçbir şey yapmam. Arkadaş edinmeyi çok severim ama dostum kolay olmaz. Çünkü e, dost zor bir şeydir. Ama arkadaş, arkadaş da önemli bir şeydir ama dost çok daha farklı bir şeydir. Hep sarışın, yeşil gözlü olmak istemişimdir. Spor yapmaktan nefret ederim. Öyle kendi kendime zayıflayayım isterim. Çocukken hep erkek çocuklarıyla altı yedi yaşındayken futbol oynardım. Onu da çok severdim. Ondan sonra masa tenisinde okul takımındaydım ama en son onda beyimle oynadığım zaman bu ne biçim okul takımı dedi. O da beni kovdu. <laughs> Yani aslında ben hepsinde okul takımındaydım ama hiçbirini yapamıyormuşum. Niye almışlar beni bilmiyorum. Artık zaten toplara çok fazla yanaşamıyorum burnumdan dolayı. Top burnuma gelir diye çok korkuyorum. Burun ameliyatı oldum yeni. Memnunum burnumdan. O zaman da böyle şöyle değildi ama şöyleydi. <laughs> Çok geniş ve büyüktü. Kıkırdağım yoktu benim. Doktor basıyordu. Şu an basamıyorum. Dunk diye içine giriyordu. Bu ne biçim burun kızım dedi. Böyle burun mu olur dedi. Ben dedim olmaz, o zaman yapalım dedik. Yani aslında sürekli ben genelde enerjik bir karakterimdir. Neşeliyimdir. Ama depresyona girince de tam girerim. Öyle bir girerim ki giyerim sabahlama pembe kürklü, kalpli pembe. Giyersem depresyonlu değilim her giydiğimde de. Yanlış anlamayın, bazen üşüyünce de giyiyorum ama o benim depresyon kazandır. Çöp poşetimle yanıma koyarım öyle hiç kalkmam oradan. Tüm gün ya, şey Aşk-ı Memnu, Yaprak Dökümü falan izler, depresyona girer girer çıkarım. Kimsenin de bundan haberi olmaz. Ama evdeki neşe karakteri azalıyor işte <laughs> yani. O kadar.
Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım istediğiniz ee, kıyafetleri benden alabiliyorsunuzdur. Umarım izlerken eğleniyorsunuzdur ya da beğeniyorsunuzdur. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Selam. <laughs> Bu pazar Perşembe ve pazar günleri kuruluyor. Başakşehir Başak Pazarı. Hep birlikte gezip görelim. Selam. <laughs> Bugün Bahçeşehir Cumartesi Pazarındayız. Bu pazar da normalde ünlü bir pazar. Bakalım buralarda neler bulacağız. Hadi şuradan başlayalım. Merhaba kızlar. Bugün Pendik Cumartesi Pazarındayız. Bugün size bu pazarı tanıtacağım. Bakalım neler bulacağız. Hadi birlikte gezelim. Günaydın. Bugün oh. Bugün Beylik Pazarı'na geldim. Beylikdüzü Beylik Pazarı. Beylik Pazarı çarşamba ve pazar günleri kuruluyor. Arabama çarptıkları için motorla geldim. Arabam yerinden oynamıyor. Öyle böyle çarpmadılar. Hadi gidip gezip bir şeyler bulalım. Selam kızlar. Bugün Kadıköy Salı Pazarı'ndayız. Kadıköy Salı Pazarı hem fiyatlarıyla hem de içindeki ürünleriyle çok ünlü bir pazardır. Çok uygun bir pazardır aynı zamanda. Hep birlikte gezip görelim. Selam. <laughs> Bugün Silivri Sosyete Pazarı'ndayız. Silivri Sosyete Pazarı pazartesi günleri kurulan bir pazarmış. Güzel şeyler olduğunu duydum. Bir gelip bakalım dedim. Abone olmayı ve kanalımı beğenmeyi unutmayın.